Apartmanın şu an yan tarafında e, bir ses duyuldu. Burada bir kadın vatandaş, yanılmıyorsam enkazın altında şu an kurtarılmayı bekliyor. Vatandaşlar kendi çabalarıyla bir şey yapmaya çalışıyorlar fakat yetersiz maalesef.
Peki yetkililerde kimse yok. Yetkililerde kimse yok.
Evet, buradaki vatandaşlar da yetkililerin gelmesini bekliyorlar.
Hiç kimse yok. Çaresiz bekliyorlar.
Yasemin sağ ol.
Kafalar girmiyor. Sen kal burada, ben iki dakika bakıp geleyim. Hayatım bak sen kal. Bakayım Özlem teyze
Kimse var mı? Durumunuz nasıl? Neredesin tam olarak? Neyin? Anlamıyorum. Evet. Klima motorunun oradasın. Kaç kişi var? Tamam, bak yardım gelecek şimdi. Sabırlı ol ve sakin ol. Ya, yardım çağırdık, geliyorlar. Tamam kardeşim, biraz dayan, sakin ol.
Al. Tamam biz seni çıkaracağız oradan. Derin derin nefes al. Yorma kendini.
İsim alabilir misiniz?
Mevlüt diyor.
Mevlüt mü?